Arkadaşlar merhaba. Yine ölçek yayınlarından 5 tane soru seçtim sizin için. 5 tanesi de çerezlik soru. EBOB ekok mantığını birazcık kavrayabilelim diye, hatırlayalım diye bir soru. İlki dördüncü soru. 100 kişinin bulunduğu bir gruptan en az kaç kişi ayrılırsa geriye kalanlar üçerli veya yedişerli gruplar yapılabilir. Yani aslında hem 3'e hem de 7'ye bölünen 100'e en yakın sayıyı soruyor bize. 3'e ve 7'ye bölünebilen ilk sayı aslında ikisine de aynı anda bölünen ilk sayı 21 sayısı. Dolayısıyla 21'in 100'e yakın en yakın katını almamız lazım. Dolayısıyla 8 ile çarpsanız, pardon 4 ile çarpsanız 84 yapar. Bir 21 daha eklerseniz 100'ü aşıyorsunuz. Dolayısıyla 84 100'e en yakın sayı. Kaç çıkarmamız lazım? 16 çıkarmamız lazım ki kalan 84 hem 3'e hem de 7'ye bölünebilsin. Bir diğer sorumuz 5. soru. Yine çerezlik bir soru. Kenar uzunlukları 42 ve 70 olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kenarlarına ve içine ağaç dikilecektir. İki ağaç arası 14 metreden az olmak şartıyla en az kaç ağaç dikilebilir? Normalde bu iki sayının EBOB'unu buluyordunuz. 42 ve 70. En büyük ortak bölenleri 14. Ama 14'ten daha az olmasını istiyorsa bizden 14'ten daha küçük bir bölen arıyoruz. Dolayısıyla bu iki sayıyı bölen sayı 7. Bunu 7'ye bölerseniz 6, bunu 7'ye bölerseniz 10 gelir. Arkadaşlar hem kenarlara hem de aralara ağaç dikmek istiyorsa hem de içerisine ağaç dikmek istiyorsa aslında bunların birer fazlasını alıp çarpıyorsunuz. 7 çarpı 11'den 77 gelecek bizim cevabımız. Çıkaramazsanız kendinize küçük örnekler verin. Bunu her zaman ben kendi öğrencilerime de söylüyorum. Küçük örnekler verin. Mesela eğer ki burası örnek veriyorum 2 gelseydi, burası da 3 gelseydi. Şimdi 2'ye 3'lük bir kare çizmek, bir dikdörtgen çizmeniz lazım. Şu şekilde bir dikdörtgen çizerseniz 2'ye böldüm. Burayı da 3'e böldüm. Şimdi arkadaşlar hem buralara dikeceksiniz. Bu noktaların hepsine ağaç dikilecek. Şimdi mantığı şurada. 3 tane aralık varsa 1, 2, 3, 4 tane dikey çizgi var. Yani artı 1 tane dikey çizgi var. 1, 2, 3 tane de 2 taneden 3 tane de yatay çizgi var. Dolayısıyla bunun da bir fazlası. Birer fazlasını alıp çarptığınız zaman 12 tane ağaç yaptığını göreceksiniz. Aynı şekilde yine işte 6 tane aralık varsa 7 tane çizgi, 10 tane aralık varsa 11 tane çizgi var. Her bir çizginin kesişimine ağaç dikeceğiniz için cevap 77 gelecek.
Sorumuz 8. soru arkadaşlar. Kenar uzunlukları 20 ve 30 olan levhadan levhanın tamamı kullanılmak şartıyla eş ikizkenar dik üçgenler çizilecek. Arkadaşlar eş ikizkenar dik üçgen çizmek demek aslında bir kareyi iki eşit parçaya bölmek demek. Dolayısıyla aslında karelerin sayısını bul, 2 ile çarp demek istiyor bize soruda. Basit bir soru. 20 ve 10'un EBOB'u, 20 ve 30'un EBOB'u 10 olduğu için aslında buradan 2, buradan da 3 kare gelecek. Dolayısıyla bu tarz sorularda alandan giderseniz çok rahat yaparsınız. Normalde alan 20 çarpı kısa kenar çarpı uzun kenardan 30'du ama bir karenin alanı 10 çarpı 10'du. Çünkü bir kenarını 10 bulduk bir karenin. Dolayısıyla sadeleştirmelerinizi yaparsanız 2'ye 3, 6 tane aslında kare çıkarabiliyorum ben. En az 6 tane kare çıkarabiliyorum. Dolayısıyla 6 kareden her birinden ikişer tane üçgen gelecekse o zaman 12 tane üçgen çıkarılabilir. Mesela bir diğer sorumuz 9. soru, yine çerezlik bir soru. İki basamaklı sayılardan kaç tanesi 2 ve 3 ile bölünüp 5 ile bölünemez? 2 ile 3'e bölünenleri bulalım. Bunların içinden aynı zamanda 5'e bölünenleri çıkaralım. Olayımız şu. 2 ve 3'e bölünen iki basamaklı en küçük sayımız zaten 12. En büyük sayımız nedir? Bu şekilde 12, 18, 24, 30 diye gideriz. En sonunda 96'ya kadar çıkar. Çünkü buna bir 6 daha eklersek 102 yapar. Dolayısıyla iki basamaklı sayılarımız bunlar. Peki aynı zamanda 3'e 5'e bölünen sayılar. Bakın 2, 3 ve 5'e bölünen sayıları bulup buradan çıkaracağım. Dolayısıyla 2'ye, 3'e ve 5'e bölünen sayılar aslında 30'un katları. Dolayısıyla şöyle yapın. Bunların hepsi aralarında asal olduğu için çarpımları 6 çarpı 5'ten 30. Yani 30'un katlarını da buradan çıkaracağız. 30, 60 ve 90 var zaten iki basamaklılar. Dolayısıyla 3 tanesini buradan çıkaracağız. Buradaki sayıyı bulup 3 tanesini çıkarırsak cevaba ulaşacağız. Buradaki sayıları nasıl buluyorduk? Şu şekilde yapabilirsiniz. Son terim 96 eksi ilk terim bölü artış miktarımız 6'şar 6'şar artıyor. Artı bir tane terim vardı. 96 eksi 2 84 yapar. 84'ü 6'ya bölerseniz de 14 yapar. Artı 1'den 15 gelecek. 15 tane tamamıydı. 3 tanesini de çıkarırsanız 12 tane sayı aslında 2'ye 3'e bölünüyor ama 5'e bölünenleri çıkardığımız için 5'e bölünmez. Dolayısıyla cevabımız 12. Arkadaşlar bir diğer ve son sorumuz 12. soru, yine çerezlik soru. Çevresi 960 metre olan bir dairesel pist üzerinde hızları 60, 80 ve 120 olan araç aynı yerden aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyorlar. Kaç saniye sonra üçü birlikte ilk kez başlangıç noktasından geçerler? Bizim formülümüz şuydu: X eşittir V çarpı T. Yani yol 960, hızları 60, 80, 120 ve o zaman saniyeyi çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Buraya hızları yazdıktan sonra. Yani 960'ı 60'a bölerseniz 16 saniyede bu turlar.
Bunu bölerseniz 12 saniyede bu turlar. Bunu bölerseniz bu da 8 saniyede turlar. Aslında 16, 12 ve 8'in bize ekokunu soruyor. Yani bunların en küçük ortak katları. En yakın nerede buluşurlar soruları. En yakın katlarını soruyor aslında bize. Dolayısıyla 16, 12 ve 8 sayılarını yazarsanız bunlar çarpanlarını ayıracağız. Hepsi 4'e bölünüyor zaten. 2'ye böldüm. 3'e 2 kaldı. 3 kaldı. Buradan 4 kaldı. Sonra 2'ye böldüm 1, 2, 3. 2'ye böldüm 1, 3'e böldüm 1. Sonuçta 8, 16, 3 ile çarptım 48 geldi. Dolayısıyla bu araçlar 48 saniye sonra yine aynı yere gelirler. Dolayısıyla cevabımız Edirne gelecek.